Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Football Manager iki bin yirmi dörtte Galatasaray'ın iki yıl boyunca beklediği sekiz numara, e, sonunda Galatasaray'a geldi. Championship'in sezonun ilk on birine seçilen oyuncusu Gabriel Sara'nın profilini inceleyeceğiz. Ve oyuncumuzun sözleşmesi dört yıl, dört yıl oyunu simüle ettikten sonra tekrardan profilimizi inceleyeceğiz. Ne yapmış, Galatasaray'a faydalı olmuş mu olmamıştı, sakatlık geçirmiş mi geçirmemiş mi, profilinde güç dengeleri ne alemde, neler başarmış hepsini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Çok vakit kaybetmeden hemen profile geçiyorum arkadaşlar. Ee, baktığım zaman oyuncumuzun profili gayet dengeli bir şekilde, yani bütün teknik, zihinsel ve fiziksel özellikleri bir denge içerisinde arkadaşlar. Herhangi bir fire yok. Hani bu onun zayıf noktası diyebileceğim bir durum yok arkadaşlar. Oyuncumuz orta sahada on numarada ve altı numarada oynuyor. Tabii bu oyuncumuz orta sahanın biraz daha ofansif yükünü üstlenen oyun tipi, e, oynayan bir oyuncu. Oyuncumuz orta saha mevkisinde merkez orta saha, mezalla ve ofansif oyun kurucu olarak daha ön planda oynayabileceğini tahmin ediyorum. Oyuncumuzun, e, yani kötü değil ama diğer özelliklerin altındaki özelliği savunma yönü. Savunma yönü kötü olmasa da yine de top kapma özelliği mesela on bir, pozisyon alması sekiz. Bunlar gibi ufak tefek ama canımızı sıkmayacak seviyede güç dengesizlikleri var. Galatasaray bu oyuncudan zaten çok büyük bir savunma beklentisinde bulunmuyor. Savunma olayını daha çok Torreira'ya bırakmış. Gabriel Sara'yı da git gel oyununda ve, e, kilit açma görevini istiyor açıkçası Gabriel Sara'dan. Fiziksel olarak boyu bir yetmiş altı olmasına rağmen standart güzel bir profili var. Yani kısa ama güçlü bir oyuncu açıkçası. Dayanıklılık, denge, güç gibi özellikleri on üç on dört seviyelerinde. Hız hızlanması da hiç fena değil on üç on dört se-, seviyelerinde. Yani teknik özelliklerinde zaten herhangi bir sıkıntı yok. Bir oyuncu zaten Championship'te senenin on birine seçiliyorsa, ki çok güzel bir sene geçirip sezonun on birine seçiliyorsa, oyuncumuz zaten bu profili hak ediyor demektir. Ki bana sorarsanız Football Manager iki bin yirmi beşte bir tık daha geliştirilmiş bir profille, e, karşımıza çıkacağını tahmin ediyorum. Bu gibi oyuncular sıçramalarını yaptığı zaman Football Manager hemen, e, düzeltmesini yapıyor arkadaşlar. Pas seviyemiz elit seviyede. Onun dışında dediğim gibi eleştireceğim bir durum yok. Galatasaray gerçekten çok güzel bir transfer yaptı. Kornerden ve uzaktan çok fazla gol izleteceğine eminim. Ve vay be diyeceğimiz paslarım sıklıkla göreceğiz oyuncumuzdan. Oyun karakteristiğinde kaleyi uzaktan yoklar. Az önce dediğim gibi ceza sahası dışından epey golü var ve sürpriz şutları var. Çok da isabetli şutları var. Kayarak topa ha-, hamle yapmaz. Yani bu çok önemli ya da önemsiz bir istatistik, şey, oyun karakteristiği değil arkadaşlar. Yani profilimiz bu şekilde. Güncel piyasa değeri yirmi üç ila yirmi altı milyon euro arasında gösteriyor. Evet, zaten Championship'ten bir oyuncu geliyorsa ortalama bu değerlerde oluyor ki Galatasaray'da on sekiz milyon euroyu taksitler halinde ödeyerek aldı oyuncu.
Ve oyuncumuz şu an Galatasaray tarihinin en pahalı bonservis ödenen oyuncusu oldu. Jardel'i geride bıraktı. Kendimi e, Galatasaray'ın teknik direktörü olarak atadığımda raporlarını inceleyelim dostlar. Oyuncumuz mevcut yeteneğimiz üç yıldız olarak gösteriyor. Bu ligden lige ve takımdan takıma değişebilir. Bu Galatasaray'ın teknik direktörü olduğum takdirde gösterdiği yetenek, mevcut yetenek puanıdır. Oyuncumuz Süper Lig'in önde gelen oyuncularından gözüküyor. Yani nasıl diyeyim, e, Süper Lig'de bir on bir kurulursa ya da on sekiz kişilik bir geniş bir kadro kurulursa kesinlikle içerisinde olacak bir oyuncu manasına gelen bir özellik arkadaşlar bu. Potansiyel yeteneği ise futbolu ileride biraz daha gelişebilir. Yani tam potansiyeline ulaşmamış, bazı özelliklerine, performansına da bakarak bir iki puan belki yükseliş alabileceğimiz oyunculardan. Artı özelliklerine geldiğimiz zaman benim her e, save'imde en önemli, en önemsediğim oyuncu özelliklerinden ikisi oyuncumuzda mevcut. Birincisi istikrarlı bir oyuncu olması, orta sahadan kesinlikle beklenilen bir özelliktir. İkincisi büyük maçları oynamayı sevmesi. Galatasaray gibi hem Süper Lig'de hem Avrupa'da sıklıkla büyük maç oynayan oyuncu, oyunculara ihtiyacı vardır Galatasaray gibi bir takımın. O yüzden bu özelliğin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eksi yönlerine geldiğimiz zaman yani çok fazla oyuncumuzun oyununu e, kötüleyeceğim bir durum yok. O yüzden bence eksilerinin hiç bahsetmeyelim. Şu an mevkisel olarak o e, Galatasaray takımının ikinci en mevcut yeteneği yüksek orta saha oyuncusu olarak gözüküyor. Evet arkadaşlar, Gabriel Sara'nın profili bu şekilde. Oyunumuzu hiç hız kaybetmeden iki yıl daha simüle edip tekrardan sizlerle buradayız. Tekrardan selam arkadaşlar. Yıl iki bin yirmi beş oldu. Oyunumuzun save'inden iki yıl oyunumuzu ilerlettik. Oyuncumuz yirmi altı yaşında. Mevcut piyasa değeri yirmi dokuz ila otuz bir milyon euroya gelmiş. Gerçekten iyi bir e, bonservis e, piyasa değeri var. Oyuncumuz yeni sözleşme de almış olarak görüyorum. Oyuncumuzun profiline baktığımız zaman çok ciddi değişimler yok ama yer yer birer puanlık yükselişler görüyorum. Mesela ilk gözüme çarpan elit seviyedeki vizyon yeteneği on beşten on altıya yükselmiş. Onun dışında çok fazla göze batan özelliği, özellik artışında bulunmamış arkadaşlar. Oyuncumuzun karakteristik özelliklerinde rakip ceza sahaya girer. Yani bu biraz daha gol arayabilir bir özellik. O yüzden bu çok iyi ki de eklenmiş diyebileceğim özelliklerden biri. Oyuncumuz sol ayaklı, sağ ayağını daha nadir kullanıyor. Vakit kaybetmeden raporlara geçelim. Ee, oyunumuza başladığımız zaman oyuncumuz üç yıldız mevcut yetenek puandaydı. Şu an üç buçuk yıldız yetenek puanına gelmiş. Süper Lig'in önge, önde gelenlerinden de hala da öyle. Artı özelliklerine geldiğimiz zaman bir önceki baktığımızdan e, çok değişik bir durum yok. Yani gayet çok yüksek e, verim alabileceğimiz bir oyuncu profili arkadaşlar bu.
Eksi yönlerine de herhangi bir takılabileceğimiz yön yok. Mevcut yeteneğiyle birlikte Galatasaray orta sahasının en yeteneği yüksek oyuncu haline gelmiş. Yani Torreira'yı bile geride bırakmış ya da Torreira ile aynı seviyede diyebiliriz. Peki bu iki senede oyuncumuz ne yapmış? Skor katkıları ve, e, oynadığı maç sayıları beni çok merak ettiriyor. Oyuncumuz çünkü çok istikrarlı bir oyuncu. Oynadığını tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, ilk senemiz tam tamına ligde, Süper Ligimizde otuz altı lig maçına çıkmış. Yani neredeyse bütün maçlara çıkmış diyebilirim. Ve bu maçların tam otuz beş tanesi de ilk on bir. Oyuncumuz dediğim gibi skorer bir orta saha. Yani Prime Selçuk İnan benzetmesi yapıyor birçok yorumcu. Evet, gayet de öyle bir profil. Selçuk İnan gibi skorer bir orta saha oyuncusu. Sık sık hücuma çıkıyor. Böylelikle on beş gol beş asist bir kere maçın oyuncusu olmuş ve yedi nokta sıfır sekiz gibi güzel bir ortalama puana sahip. Gerçekten şu gol sayısı, yani bir forvet olsaydı şaşırmazdım ama yani orta saha oyuncusu olarak bunu yaptıysa helal olsun diyorum. İnşallah Galatasaray daha da iyi istatistiklere sahip olur. Hemen geçiyorum. İkinci senemizde oyuncumuz Süper Lig'de otuz bir maça çıkmış. sekiz gol ve üç asist oynuyor. Ortalama puanımız yedi puan. Tabii oyuncumuz yalnızca bu maçı da oynamıyor. Bunun içerisinde kupa ve uluslararası Şampiyonlar Ligi, UEFA ya da Konferans Ligi maçlarına da çıkıyor. Toplam ikinci senemizde elli maç, on üç gol ve yedi asiste ulaşmış. Çok özür dileyerek bir sezon geri gidiyorum. Onu söylemeyi unuttum. İlk sezon kırk altı maça çıkmış, on altı gol ve beş asisti var. Yani yalnızca bunlar s-, e, Süper Lig istatistikleri. Yani çıktığı maç sayısı çok yüksek ve verdiği verim en üst seviyede. Bir orta saha oyuncusundan oyunu domine etmesini bekleriz ama bu kadar skor katkısını beklemeyiz. Gabriel Sara bunu da karşılayan bir oyuncu. Hiç vakit kaybetmeden önümüzdeki iki seneyi simüle ediyorum arkadaşlar. Daha sonra tekrardan buradayız. Arkadaşlar tekrar merhaba. Yıl iki bin yirmi yedi ve Gabriel Sara'dan Arabistan'dan teklif gelmiş ve oyuncumuz Arabistan'a gitmiş. Mevcut piyasa değerimiz kırk altı ila elli beş milyon euro arasında gözüküyor. Profilimiz değişmemiş. Tam bir istikrar abidesi. iki yılda geçmesine rağmen yaşımız yirmi sekiz fakat, e, aynı profili ko-, kollamışız ve, e, transfer de olmuşuz. Galatasaray'a bir bonservis katkısında da bulunmuşuz. Oyuncumuzun bu iki sene içerisinde ne yaptığına hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Oyuncumuz iki bin yirmi beş yirmi altı senesinde Süper Lig'de maç sev-, sayısı biraz düşmüş. Büyük ihtimalle ufak bir sakatlık geçirmiş olabilir. yirmi beş lig maçına çıkmış. Toplam ise otuz beş lig maçı ediyor. on gol ve dört asist. Ligde ise yedi gol ve üç asistle Galatasaray'a geldiğinden beri, e, yakaladığı en düşük puan ortalaması ve skor katkısını bul-, katkısı sağlamış. Yani kötü bir istatistik ve puan değil ama diğer senelerin altında arkadaşlar. Dördüncü senemizde ise Süper Lig'de yirmi dokuz maça çıkıp dokuz gol, bir asist, bir kere maçın oyuncusu ve yedi puan ortalamasını yakalamış. Oyuncumuz toplamda kırk maç, on üç gol ve dört asistle oynamış bu sene içerisinde. Ve Galatasaray'dan Arabistan'a giderken toplam ekstra potansiyel bedeller dahil yirmi bir buçuk milyon euroya transfer olmuş. Yani Galatasaray, eğer bu gerçek tabii olursa, Galatasaray on sekize alıp yirmi bir buçuğa satmış oluyor oyuncusunu. Ve çok güzel de dört sene katkıda katkı sağlamış oluyor Galatasaray'ımıza. Ee, yani diyebileceklerim bu kadar. Peki arkadaşlar, siz Gabriel Sara'nın profili hakkında ne düşünüyorsunuz? Galatasaray'a ne gibi katkılarda bulunur? İyi bir transfer mi, kötü bir transfer mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Oyuncumuzun yolu gerçekten Arabistan'a bir gün düşer mi? Bunu da çok merak ediyorum. Bu gibi içeriklerin devam etmesi için arkadaşlar abone olup beğenirseniz çok memnun olurum. Bu beni çok motive ediyor. Gabriel Sara'nın profili hakkında diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi oyunlar diliyorum.